Merhaba arkadaşlar. Bugün present continuous tense yani şimdiki zamanı öğreneceğiz. Şimdi bu tense'i şu an yapılan olayları anlatırken kullanırız. Cümle yapımız subject, am is are ve fiil şeklinde kurulur. Fiile de ing takısı takarız. Cümlelerimizi olumlu, olumsuz ve soru cümleleri şeklinde kullanabiliriz. Ve I'dan sonra her zaman am, am gelir, I am. Ama diğer öznelerimizde he, she, it'ten sonra is. You, we, they'den sonra da are gelir. Are'dan çoğul, is'ten tekil olduğunu anlayabiliriz. He is speaking. She is speaking gibi. O konuşuyor. You are speaking. Sen konuşuyorsun ya da siz konuşuyorsunuz. You hem sen hem siz anlamına geldiği için are kullanıyoruz you'dan sonra. We are speaking. Biz konuşuyoruz. Olumsuz cümle kuralım. İngilizce'de bir cümleyi olumsuz yapmak için am is are, am is are'dan sonra not kullanırız. Değil. I am not speaking. Ben konuşmuyorum. He isn't speaking. Ben, o konuşmuyor. He isn't speaking. O konuşmuyor. Not'ı bu şekilde de kullanabiliriz. Isn't veya is not. They aren't speaking. Onlar konuşmuyor. Soru cümlelerimize bakalım. Am I speaking? Ben konuşuyor muyum? Is, is it speaking? O konuşuyor mu? It'i genellikle e, cinsiyetini bilmediğimiz hayvanlar, nesneler gibi şeyler için kullanıyoruz. Are we speaking? Biz konuşuyor muyuz? Şimdiki zaman kalıpları vardır. Bunlar cümlenin içinden geçiyorsa bunlar, bu cümlenin şimdiki zaman olduğunu hemen anlıyoruz. Right now, hemen şimdi. At the moment, şu anda, şimdilik. Presently, hemen yakında. Today, bugün. This week, bu hafta. This month, bu ay. This year, bu yıl. This day, bugünler. Currently, halen veya geçerli. Bu kalıpları cümlelerimizde kullanalım. I am cooking a cake now. I am ben. Now, şu anda. A, a cake, kek. Cooking, pişiriyorum. Cümle yapımız bu şekildedir. Mary is ironing her clothes right now. Mary öznemiz. Right now, şu anda. Her clothes, elbiselerini.
Ironing, ütülüyor. It is raining at the moment. It is raining, yağmur yağıyor. At the moment, şu anda. I am going to France this week. Ben bu hafta Fransa'ya gidiyorum. I am ben. Going gidiyorum. To France, Fransa'ya. This week, bu hafta. I am currently learning English. Ben şu anda İngilizce öğreniyorum. She isn't coming home. O eve gelmiyor. Is he work, is he working in a bank? O bir bankada mı çalışıyor? Are you wearing your raincoat? Sen yağmurluğunu giyiyor musun? Wearing, giyinmek. Your raincoat, yağmurluğun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.